Kapatmayın. Meltem, canlı yayınların önünü kapatmayın.
Abi geliyor, açıklamaya geliyor başbakan. Tamam tamam.
Efendim biraz daha alabilir miyiz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ya. Ya arkadaşlar arkadaşlar bir düzen alalım. Arkadaşlar kameralar görmüyor. Düzen alalım. Ya düzen alalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar düzen alalım.
Eğilir misiniz arkadaşlar?
Abi. Ya bir düzen
Sen bana versene mikrofonu.
Meltem ver bana
Sen bana ver.
Tutuyorum ben
Şimdi açıklama yapması için mikrofonu uzatacağız kendisine.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun efendim. Çok kötü bir çekilir misin?
Değerli arkadaşlar, bugünlerde yoğun tempoda sıcak soğuk bu hava dengelemesini sağlayamadığımız bir gripal enfeksiyon.
Fikret buraya gel.
Bu gripal enfeksiyon sebebiyle tabii biraz seslerimizde de maalesef maalesef biraz böyle olumsuz gelişmeler oldu. Onun için bugünkü hem grup toplantımızı erteleyelim dedik, programımızı erteleyelim. Şöyle yani bir iki gün istirahat etmemizde fayda var. Onun için istirahat edeceğiz. Ve hafta sonu yine programlarımıza aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Elhamdülillah gayet iyi. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Siirt'te de efendim çok açık hava toplantıları vardı.
Orada o vardı. Bir de işte geçen hafta meclis önünde aşırı bir soğuk vardı Ankara biliyorsunuz. Gruptan sonra orada çektirdiğimiz resimlerde filan zannediyorum biraz da orada oldu.
Efendim hafta sonuna kadar evde mi istirahat edeceksiniz?
Niyetim öyle.
Efendim daha önce de bir rahatsızlığınız olmuştu. Bir anda hastaneye gelince biraz heyecanlandık. Acaba daha öncekiyle mi ilgili diye.
<laughs> Onunla alakası hiç yok. Hiç yok. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Dur dur tamam.
Bir hafta dinleyeceğiz.
Gitmeyin beyler.
Niyetim öyle dedi. Niyetim öyle.